Pencere önleri alüminyum korkuluklarına başladık. Belediyenin istediği ölçü 1.10 korkuluk için. Burada mermerden yukarı 75 santim, 0.75. Geri kalan 35 santimi de içeriden. Yani içeriden istediği ölçü 1.10. 2 sene önce 90 santimdi. Belediye 1.10'a çıkarmış. Bu belediyeden belediyeye de değişebilir. Buralara ankrajlarımız konuldu. Onun üstüne dikmeler geçiriliyor arkadaşlar. Şu iki profil arasına da cam gelecek. Bütün pencere kenarları, üstler, altlar bu şekilde olacak arkadaşlar. Merdiven alüminyum korkuluklarımız yapılıyor. Elmas uculu matkapla önce delindi. Bunlar mermerin patlamaması için. Daha sonra normal matkapla delikler büyütüldü arkadaşlar. Şimdi şu gördükleriniz ankraj. Ankrajlarımız koyuldu. Bunların dolu olanı da var değil mi ustam?
Var.
Bu Sivas'ta pek görmedim ama herhalde. Pek kullanılmıyor. Sivas'ta yok. Antalya'da dolu ucu ankrajlar var. Bu şekilde epoksileyerek sonra da ankrajlar konuluyor. Epoksi bunu tutmasına yardımcı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde iyice içine dolduruyoruz. Daha sonra ankrajlarımız çakılıyor. Bu şekilde yapılan ankrajlara dikmeler geçiriliyor. Balkon korkuluklarımızı yapıyoruz. Burada aynı şekilde yerden üst noktası 1.10. Şöyle ölçelim. 1.10, 3.5 gibi. Araları 80 santim. Buralarda komple cam olacak.
Merdiven alüminyum korkuluklarımız yapıldı. Bu dikmeler teraziye alınarak düzgün bir şekilde çıkarıldı. Bunların yüksekliği yine belediyenin istediği 1.10 yüksekliğinde. Şu ızgara araları da 16 santim. Belediyenin istediği ölçülerde yapıldı. Pencere önlerinin camları takıldı. Aynı şekilde balkonumuzun alüminyum korkuluğu yapıldı. Camları takıldı. Bir de giriş kısmında ve arkadaki veranda kısmında bir alüminyumumuz var arkadaşlar. Onları da göstereyim. Ondan sonra maliyeti açıklayalım. Evet arkadaşlar, villa giriş kısmında alüminyum korkuluklarımız aynı şekilde 1.10 yüksekliğinde 16 santim aralıklarla. Bu alüminyum korkulukların içinde villa giriş kapısı ve garaj kapısı maliyete dahil. Bunlar da maliyetin içinde, toplam maliyette açıklıyorum arkadaşlar. Otomatik görüntülü diyafonumuz var. Buradan basarak açacağız arkadaşlar bu kapıyı. Garaj kapımız. Garaj kapımız da aynı şekilde otomatik motorlu. Şurada motoru var. Düğmeyle dışarıdan ya da içeriden açılacak. Bir de arka kısımda balkon ya da veranda ne derseniz bu kısmın korkulukları var arkadaşlar. Bunlar da aynı bu şekilde yapıldı. Bahçeye çıkış yeri. Evet. Şimdi maliyete gelecek olursak bu gösterdiğim toplam alüminyum korkuluklar, cam, villa giriş kapısı ve garaj giriş kapısı, bunlar toplam maliyeti 70.000 lira arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda daha önce açıklamadığımız pimapen maliyetlerini açıklayacağım. Güncel fiyatıyla. Ondan sonra şu yapılan tretuvarlar, buralarda aynı şekilde fayans yapılacak. Bunların toplam maliyeti, içerideki su malzemeleri, bunları da açıkladıktan sonra toplam inşaat maliyetini paylaşırız. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki maliyet serisinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
I begin to. I begin to.